Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir video çekiyoruz. Bu videomuz arkadaşlar sizlerle beraber PKX'de oynuyoruz. PKX'de de arkadaşlar sizlerle bir gün geçireceğim. 5. bölümü çekeceğim yani. Şimdi size ilk öncelikle bir tane sürpriz kutusundan bahsetmek istiyorum. Neden ağlıyorsun? Şöyle hemen öpelim. <clears throat> Size ilk öncelikle arkadaşlar bir tane sürpriz kutusu göstereceğim. Şöyle sürpriz kutusu yazalım. Sürpriz kutusu. Evet, şimdi şuradan bir tane içecek alacağım. Zıplatan içecekten şundan. Evet, bir tane alalım. Şimdi şurada onu alacağız. <clears throat> Hemen içinden ne çıkıyor çok merak ediyorum. Bir dakika. Almadım özellikle. Evet, bakalım iki tane elmas çıktı. Evet, iki tane elmas çıktı arkadaşlar sadece içinden. Evet, başka sürpriz kutusu bilmiyorum. Siz biliyor musunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. <clears throat> Evet, video oyunu arkadaşlar. Şimdi bir dakika, ne yapıyoruz diyeceğim arkadaşlar. Yapıyoruz. Ne yapıyoruz? <clears throat> Ne yapıyoruz? Beni takip et diyor. Tamam, seni takip edelim. Hadi bakalım. Ne yapacaksın? Tamam. <clears throat> Bizi bir yere götürüyor arkadaşımız şu anda. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bizi bir yere götürüyor ama nerede? Aa, sürpriz kutusu. Teşekkürler. Dankeschön. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi evet. Zaten burası çok kolay olduğundan dolayı gördüğünüz gibi 400 tane şey verdim. O altından. Evet. Şimdi benim evime gidelim diyor. Kim diyor onu? Beren diyor. Şimdi Beren'in evine gideceğiz. Beren'in evi nerede? Bir dakika. Şu anda arkadaşlar onun evini arıyorum. Tabii ben... Tamam. Evet, gördüm. Bu arada ben Beren'in evini hatırlıyorum sanki. Bir tık. Evet. Şimdi girdik, bakalım evini değiştirmiş mi diye bakacağım. Şöyle girdik şu anda. Aynen değiştirmemiş. Sanki duvar kağıdını değiştirmiş. Öyle hatırlıyorum. Evet ama şöyle yine gezelim. Gördüğünüz gibi burada işte bu sürpriz kutusundan çıkan kutu var. Kutu diyorum, ne alaka kutu ya. Sandalye.
Sonrasında burada bir tane havuzumuz var. İki tane işte. Sonrasında burada küpler var işte. Böyle buz şeklinde falan. Burada bir tane rengeğimiz var. Güzel. Sonra burada bir tane ayıcık var. Oturuyor. Şöyle bakalım. Evet, yani genel olarak baktığımızda güzel bir ev. Mutfağı da var bu şekilde arkadaşlar. Bakın büyük bir masa yapmış ve ortasına da bir tane mantar koymuş. Çok güzel olmuş yani. Güzel olmuş. Bir dakika arkadaşlar, şu arkadaşlık isteğini kabul etmem gerekiyor. Neyse sonra bakarım. Burada arkadaşlar, Allah tövbe tövbe. Lan neden küçük evini çıkarttın? <laughs> Arkadaşlar. Neyse bu evi gezelim. Tamam. Burada işte arkadaşlar bir tane pasta koymuş. İkinci yıla özel. Burası gezilmiyor bu arada. Buraları kapatmış. Şöyle arkasına bakacağım bu arada ben. Arkası boş arkadaşlar. Böyle yaparsam göremem. Ama arkası boş aynen. Bunun da bakalım bir. Bunun da boştur büyük ihtimalle. Aynen. Boş. Gördüğünüz gibi. Evet boş arkadaşlar. Zaten yani küçük bir ev. Şöyle sadece burası var. Şöyle çıkalım. Yani güzel. Güzel yapmış. Ya neden ağlıyorsun? Tamam senin evine gidelim Denizciğim canım benim. Hadi bakalım. Deniz, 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 Deniz. Evet, Deniz'in evine gideceğiz. Şu an göremiyorum Deniz'in evini bu arada. Nerede lan senin evin? Senin evin nerede? Ha. Ben mi körüm? Şurada olabilir mi? Deniz'in evi nerede? Tövbe bismillah. Lan evim mi yok? Ha şuradaymış ya. En uzağa koymuş PKXD'de ya. Gıcık oldum. Bulamadım 2 saat. Hah buradaymış. Tamam şimdi Deniz'in evine gidelim. Evet konuşamadım. Şimdi evet like atın bakalım arkadaşlar. Evet şimdi şöyle evine girelim. Bakalım. Evet biraz boş olmuş ama çok güzel bence. Yani sanki biraz boş olmuş. Yani yeni almış olabilir evine. Bundan dolayı biraz boş ama güzel. Sıkıntı yok. Buraya işte bu şeyden, şu saat şeyinden çıkan şey. Disco şeyi işte.
Burada bir tane koltuğumuz var. Burada da bir tane koltuğumuz var. Burada yine saat şeyinden çıkan şey. Baloncuklar falan. Sonrasında evet bu koridor biraz boş olmuş. Burada bir tane ranzamız var. Şöyle çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Evet. <laughs> Tamam, çıktım. Burada bir tane arkadaşlar unicornumuz var. Sonra burada bir tane bombamız var. Patlamayı bekliyor. <laughs> Sonrasında burada computer var. Evet. Tabii ki de. Sonra burada bir tane yatağımız daha var. Burada 3 tane balonumuz falan filan falan. Evet. Burada bir tane mutfakımız var. Mutfak aynen. Konuşamadım. Neyse. İşte mutfağımız var. Sonra burada sadece halımız var. Yalnız kalmış. Ağlıyor. Neyse tamam. Çok abarttık. Şu tarafa bakalım. Burada şöyle bir şekil yapmaya çalışmış arkadaşımız. Sonra buraya bakalım. Burası film izleme yeri gibi bir şey. Uçan kurbağayı izliyor. Ay kurbağa ne alaka? <laughs> Bunun adı neydi lan? Bir dakika. Hatırlayamıyorum ama işte öyle bir şey. Burada mısırımız var. <clears throat> Şöyle çıkalım. Evet, burada bir tane banyomuz var arkadaşlar. Burada tuvalet var işte. Burada el yıkama yeri var. Burada bir tane havlumuz var. Yeşil. Burada da zaten banyomuz var bildiğiniz. Burada başka bir şey. Heh, tamam. Bu bir de ışığımız var küçük. Şuraya bakmadık. Burada da zaten şu saat şeyinden çıkan şeyimiz var yine. Sonra çıkalım bu evden. Zaten bir şey kalmadı. Yeliz'in evine gideceğim. Çünkü ilk gözüme o çarptı. Çünkü gördüm onun evini de. Şurada bir yerdeydi. Aynen şurada. T evi. Genellikle bu eve televizyon diyorlar ama televizyona da hiç benzemiyor. Şöyle hemen gireceğim bu eve. Bu arada yeni gelen ağacı da ben çok beğenmedim aslında ama yani aldım. Neden aldım bilmiyorum. Evet şimdi şöyle. Hadi bakalım. Girdik. Aynen. Şimdi şöyle kıpırdamadan bir baktığımda bence güzele benziyor ama bakacağız. Evet şimdi buraya bir tane salon yap. Salon değil ya. Oturma odası. Sonrasında burada bir tane televizyonumuz var. Burada bir tane şönime. Evet şönime. Şömine şömine biliyorum. <laughs> Neyse tamam. Burada arkadaşlar bir tane işte kaktüsümüz var. Koymuş. Burada da bir tane kaktüs, aynen kaktüsümüz var. Şöyle üst kata çıkalım. Üst katta evet parkur yapmış herhalde. Aynen. Yok parkur değil. Parkurdan bir tane yatak odaya girme yeri yapmış. Çok değişik. Yani <laughs> burada bir tane yatak odası var işte.
Burada işte <laughs> oturma yerimiz var. Buradan neden geçemiyoruz? Evet, buradan nasıl geçeceğiz? Buradan şöyle geçeceğiz. Aynen. Buradan geçebiliriz. Aynen. Buradan geçtik. Burada hiçbir şeye benzetemediğim bir şey var. Aynen. Ha, tamam. Yatak odasıymış yine ama çok karışık. O yüzden şey yapamadım. Burası giyinme odası gibi bir şey. Bu arada bunu kabul edemiyorum Esra. Pardon. Özür dilerim. Çünkü arkadaşlık yerim doldu. Silerim yani videodan sonra. Evet, evi güzel olmuş. Aa, bir dakika, bir dakika. <laughs> Şurayı gezmedik. Evet, burada arkadaşlar şurada pastamız var. Burada da pastamız var. Her yerde pasta var. Evet, her yerde bir tane carcur var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar böyle yıldızlar fışkırtan bir tane konfeti gibi bir şey var. Şöyle. Evet, burası da pet odası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi petlerinizin ihtiyaçlarını gideriyorsunuz. Şöyle burada yine kaktüsü, işte kaktüsü koymuş buraya. Pastanın yanına neden kaktüsü koyuyorsun? Neden bilmiyorum. Evet. Şimdi buraya bir tane işte şeyler falan filan koymuş. Evet, şimdi artık bu evden çıkalım. Evet, bu evden çıktık. Beren'in evine gittik. Deniz'in evine gittik mi? Aynen aynen. Deniz'in evine gittik. Özgüç TV Fan. Özgüç TV Fan'ın evine gidelim. Bu arada arkadaşlar Özgüç TV'ye de abone olmayan yoktur herhalde ama abone olun yani ona da. Güzel videolar çekiyor çünkü. Evet, şimdi nerede evin? Şuradaymış, tamam. <clears throat> Örümcek evi var. Ben normalde bunu robot ev diyordum ama robot ev değil tabii ki de. Şimdi buraya giriyoruz. Evet, yüklenir misin? Dırırın. Dırırırın. Arkadaşlar yüklenmiyor. Dırırın, bug oldu. Aa, arkadaşlar yüklenmiyor ya. Of. Neyse arkadaşlar. Ben halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Neden herkese merhabalar diyorum bilmiyorum. Çünkü videoları birleştireceğim. Çünkü az önce eve girerken arkadaşlar bir bug'ımız oldu ve çok üzüldüm. Neyse. Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlarımız gelsin zaten. Özür dilerim. Şöyle bağlantım kesildi. B B <laughs> bağlantım kaybettim <clears throat> Neyse. Şimdi arkadaşlarımız gelsin. Özgüç TV fanın evine girerken bir bug'ımız oldu. <clears throat> Neyse, oyuna tekrar girdim. Bir şey olmaz. Şimdi onun evine tekrar gideceğiz. Zaten sıkıntı yok. Zaten videoları birleştireceğimden dolayı bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle like'ımızı atmıştık değil mi? Aynen arkadaşlar. Şimdi şöyle giriyoruz. İnşallah tekrardan bir bug'ımız olmaz. Çünkü gıcık olurum. Aynen. Evet, girdim. Şimdi şöyle <laughs> tepki de veremedim ya. Evet, şimdi arkadaşlar burada işte böyle bir şey olur ya, böyle yürüme yeri işte orası. Sonra filimiz var burada bir tane. Hortumu var. Çok tatlı gerçekten. <laughs> Sonra burada unicornlar falan filan falan filan var. Sonrasında arkadaşlar, ben bu güncellemeyi kaçırdım. Neyse. <laughs> Ben bu güncellemeyi kaçırmıştım. Almış arkadaşımız. Müthiş. Evet. Ama güzel yani. Güzel yapmış böyle. Bu arada bir dakika. Kırmızı takım mıydı? Neydi? Kırmızı takımı herhalde seçmiş. Veya mavi de olabilir. Bilmiyorum. <laughs> Evet. Şimdi buradan çekidik. Buraya geldik arkadaşlar. Burada hatta şuraya gelelim. Aynen. Burada işte yeni güncellemeden gelen şeyleri koymuş. Bu herhalde banyo değil mi? Aynen banyo. Bu kadar küçük banyo hayatınızda gördünüz mü? Acayip küçük. Ben bunun içine sığamam. <laughs> Neyse, burada bir tane işte o fırlatılan şeyden. Neydi onun adı? Burada bir tane havlumuz var. Pandalı, çok tatlı. Burada da arkadaşlar ben bu arada bunu pet suyu zannetmiştim ama değilmiş. Ne bilmiyorum. <laughs> Hala bilmiyorum onun adını. Neyse. Burada bir tane yatağımız var. Sonra burada bir tane ejderha var. Evet. Ejderha. Neyse tamam. Buraya geldiğimizde arkadaşlar burada bir tane film izleme yerimiz var. Çok tatlı. Neden her şey tatlı diyorum? Neyse bilmiyorum. Burada yine arkadaşlar şöyle detaylara girelim bir dakika. Gördüğünüz gibi bu sürpriz kutudan çıkan eşyaları koymuş. Sen görüyorsunuz. Bu şekilde. Şöyle çıkalım. Aynen zaten biliyorsunuzdur. Ahtapotu hiç sevmem bu arada. Ahtapot Çinliler ahtapotu yiyor. Çok değişik. Iy. Evet. Burada da bir tane arkadaşlar film yeri var. Film izleme. Şöyle en üstte çıkarım ben. Oh, keyfime bakarım. Mısır'da olsaydı tam olurdu biliyor musunuz? Neyse. Bu keşke evlerimizi kendimiz yapabilseydik. Bakın.
Keşke öyle bir kişi. Keşke. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şurayı ben unutmuşum. Buraya girilmiyor. Aynen. Şimdi üst kata çıkalım. Evet. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Şöyle yine parkura benzeyen bir yer. Aynen. Buradan havalı havalı yürüyorsunuz. Böyle. Dun, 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 dun. Neyse boş verin. <laughs> Şimdi arkadaşlar burası yatakhane midir? Abicim burası nere? Evet. Yatak odasına benzeyen ama çok yataklı olan bir yer. Aynen. <laughs> Burada işte computer'ımız var. Neyse tamam. Ya saçma. Evet işte <laughs> bilgisayarımız var. Burada arkadaşlar makyaj yapma yerimiz var. İşte makyajımızı süsleniyoruz falan filan. Sonra dışarı çıkıyoruz, havalı havalı yürüyoruz. <laughs> Evet, bu kadar. Sonrasında arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şey neydi ya bunun adı? Oynama şey işte. <laughs> Sonrasında arkadaşlar burada bir tane arabalı şeyimiz var. Sonra şurada oturabiliriz. Burada kolamızı ve mısırımızı yiyoruz. Evet. Şimdi şuraya nasıl gireceğiz? Aynen burada girme yeri varmış. Koskoca, koskocaman değil de ufak. Evet, buraya girdiğimiz arkadaşlar bir dakika. <clears throat> Ay, heh, tamam. <laughs> Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle işte yemek alma yerleri falan filan var. Şuradan da alalım. Şöyle bunu yiyeyim. Evet, karnım doydu. Tamam. <laughs> Şimdi devam edebiliriz. Burada arkadaşlar ya neden ağlıyorsun ya? Ağlama ağlama ağlama. Ağlama ağlama ağlama. Evet tamam, ağlamadı. Burada arkadaşlar işte petlerinizi yıkayabiliyorsunuz, uyutabiliyorsunuz, mamasını verebiliyorsunuz falan. O şekilde arkadaşlar. Bence bu evde çok güzel. Güzel yapmış. Şimdi kim diyor ya? Beren diyor. Beren beni takip et diyor. Tamam, takip ediyorum. Nereye gidiyorsun? He, <laughs> tamam. Evet. Hadi bakalım. Tamam, seni takip ediyoruz. Nereye gidiyorsun? Ters maske. <laughs> Tamam, ters maske. <laughs> Ne alakaysa. Evet, ne yapacaksın? Fotoğraf çekileceksin, anladım. Hızlı bir şekilde çekersen mutlu olurum.
Hadi bakalım. Çek. Özgüş TV fan lütfen. Der misin? Neyse tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle Beren'imiz, canımız bizimiz. Evet, çok değişik bir şey oldu. Bu arada arkadaşlar biz şu an fotoğraf çekiliyoruz. Siz de arkadaşlar emeğe saygı gösterin ve bu videoya like atın. Neden? Ya neden ağlıyorsun ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet hadi bakayım. Hızlı çek ama hızlı. Hızlı çek. Sonra Özgüş TV fan geliyor. Hadi. Hızlı çek. Aynen. Bu arada arkadaşlar bu video ilk gösterim olabilir. Aynen. Bu videoyu ilk gösterim olarak ayarlayacağım. Hadi bakalım. Çektin mi Berenişko? Hadi. Aynen çekmiş bence. Tamam çektin. Bu arada Özgüş TV falan çıktı. Tamam bence çekmiştir. Tamam senin fotoğrafına bakacağım. Tamam bakacağım. Tamam bakacağım. Bakacağım merak etme. Evet. Tamam. Bakacağım bekle. Özgüş TV falan da çekilsin. Öyle bakacağım merak etme. Evet şimdi çeksin bakalım arkadaşımız da. Aynen bak şimdi şey yapalım. Beren'inkine bakalım. Ya çok tatlı çekmiş tamam. Beğeniyorum. Kendin neden beğenmedin? Evet çok teşekkürler. Şimdi Özgüş TV falanınkine de bakalım. Yayınladın. <laughs> Arkadaşlar şey yaparken çekmiş. Aa bu da çok tatlı. Fotoğraflarına da bakalım. <laughs> Tamam. Arkadaşlar işte iki tane fotoğraf paylaşmış. Çok tatlı bu arada. Teşekkürler. Evet şöyle. Ay beğenemedim. Neden bilmiyorum. <laughs> Şöyle beğeneyim. Beğendim. Aynen beğenmişim. Tamam çok tatlı bu arada. Şunu kaydedeceğim. Tamam kaydettim. Ne oldu ya? Ne oldu? Ha, selfie çek diyor. Tamam çekeceğim. Tamam ben neden böyle yaptım bilmiyorum. Evet böyle çekelim. Evet Özgüş TV fanı çıktı. Evet Özgüş TV fan da çıktı. Onu da göstereyim de. Neyse tamam. Şimdi şöyle bunu etiketlemeyeceğim. Evet. Şöyle.
Tamam, şimdi satın aldım ve akışta paylaştım arkadaşlar. O da paylaşsın. Biraz bekleyelim. Come on. Hadi. <clears throat> Hadi ya. Hadi. Evet, ben neden böyle sesler çıkartıyorum? Ya arkadaşlar paylaşmıyor. Of. Neyse tamam, bir dakika. Kalp yap. Kalp yap, kalp yap, kalp yap. Bir daha. Aynen tamam. Kalp koymayacağım çünkü o zaman akışta paylaşamıyorum.
Ya.
Ya tamam. <laughs> Evet, hadi bakalım. Hadi akışta paylaş ya bir zahmet. Bir zahmet yani. Biz mi yapacağız onu da? Hadi. Allah. Tövbe estağfurullah. Neyse tamam. Evet şimdi. Bence bugünkü videomuz bu kadar olabilir arkadaşlar. Çünkü çok da uzun olmasını istemedim. Neyse tamam. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu videoya böyle 10 like veya 15 like falan alırsa çok güzel bir video gelecek. Yani aklımda tasarladım o videoyu da. Neyse arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.